Açıkçası Türkiye bütün kanserlerin tedavisinde tercih edilen bir destinasyon şu anda. Çünkü e, Türkiye'deki sağlık sistemi e, çevremizdeki birçok komşu ülkeden ve e, daha geniş olarak bakınca işte Kuzey Afrika, Orta Doğu, e, Balkanlar, e, Orta Asya, Kafkas ülkeleri bu bölgelerden e, çok daha gelişmiş bir sağlık sistemimiz var. E, bu sağlık altyapısı bizim en büyük avantajımız. Ondan dolayı e, neredeyse her kanser türünde e, Türkiye'ye gelip e, danışıyor bu hastalar. Yani bu meme kanserinden kalın bağırsak kanserine, lösemilerden lenfomalara, beyin tümörlerinden rahim ağzı kanserine, akciğer kanserinden prostat kanserine neredeyse her e, bu bölgedeki hasta bir kez imkanı varsa Türkiye'ye gelip Türkiye'deki sağlık sisteminden yararlanmaya çalışıyor.